Arkadaşlar biz yürüdük buraya kadar geldik. Şimdi size buranın tepesinden göstereceğim. Buradan giderek göstermeye çalışacağım. Telefonu düşürmeden çıkalım şöyle şu tarafta tutayım. İyice çıkayım. Yasak ama ben sizin için çıkıyorum arkadaşlar. Buradan size göstereyim her yeri. Bak şu an tepedeyiz. Burada deniz var arkadaşlar. Böyle o, öbür tarafları gösteriyoruz arkadaşlar. O zaman hemen bum bum yaparak geçelim. Bum bum. Bakın arkadaşlar burada da bir büyük bir karavan var. Hemen büyütüp göstereyim. Yanına gide gitmek istemiyorum. Çünkü devam edeceğiz. Bakın böyle. Burada böyle çadırlar var. Yaklaştırayım yine. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar burası da buranın ikinci bir restoranı. Çiçekler çok güzel. Yaklaştırayım göstereyim arkadaşlar. Burada şezlonglar var. Şimdi siyah yerlere gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar üstte gölgelik var. Şöyle siyah yerlere gidelim. İşte arkadaşlar burası da siyah yer. Şurada bir bank var. İçine gidelim hatta. Şimdi size gizli gizli şeyi göstereceğim. Şurayı bir büyütüp göstereyim size iki de. Bakın orada yemek hazırlıyorlar. Birileri oturmuş bak ayakta görüyorsunuz. Şurada şey var arkadaşlar. Burası da birinci bank arkadaşlar. Şurada şöyle bir kutu var. Burada peçete var. Burada da ikinci bir şezlong ve üstünde şey var arkadaşlar. Burada da öyle. Böyle siyah yerler. Futbol sahasını göstereceğim arkadaşlar şimdi size yakından. İşte arkadaşlar burası da futbol sahası. Burada oyun oynamamı istiyorsanız bu videoya beş like. O ilk videomuzda on like atmayı unutmayın. Bu biraz zor ama sizin için kolay olacaktır. O zaman hemen videoyu burada bitirelim ve part beşe geçelim.